Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Bugünkü güncelleme ile birlikte oyuna birçok efsane futbolcu eklendi arkadaşlar. Aslında çoğu oyunda daha önce olan efsane futbolculardı. Yeni güçlendirici kartlar eklendi. Bir bakalım istiyorum bu videomuzda ama belki bundan önceki videolarımızı izlemeyen arkadaşlarımız varsa kısa bir özet geçeyim. Oyun planında dizilişi artık değiştirebiliyoruz. Mesela istediğimiz futbolcuların yerlerine oynayabiliriz. Özellikle de şu koyu yeşil alanda en yüksek haliyle oynamakta futbolcularımız. Tıkladığımızda o futbolcuyu en yüksek haliyle oynatabileceğimiz bölgeler gelmekte. Burada futbolcuların seviyelerinin yükseldiğini de görmekteyiz. Menajerimiz ne kadar yüksek seviyeli ise oyuncu bir o kadar daha yüksek seviyeye çıkıyor. Aslında önceden de öyleydi ama bugün seviyeler biraz daha arttı. Özellikle de seksen sekizlik L Roman mesela Ödegaard'ı yüz seviye yapıyor. seksen yedilik L Roman doksan dokuzda bırakmakta. Hani hemen de göstereyim. Mesela menajerimizi değiştirelim. Hususi bunu görmek için L Roman'ı almıştık. Bu da L Roman, o da L Roman. Bu seksen yedi, o seksen sekiz. Buradaki bir seviye bile çok etkili. Messi yüz dörde düştü. Ödegaard da doksan dokuza. Biz tekrardan değiştirelim. Bu L Roman'ı seçelim. seksen sekizi kullanı. Oyuncular çıkabileceği maksimum seviyeye bu şekilde ulaştı. F H U B yirmi dört diye yazılan uygulamadayız. Fakat bugün şimdi bu seviyeler değişince F H U B'da yanlış bilgiler fazlaca olacaktır arkadaşlar. Onlar da kısa zaman iç-, kısa zaman içerisinde düzelteceklerini söylüyorlar. Çünkü menajere göre her şey bir anda değişti. O yüzden Player of the Week futbolcuların falan da seviyelerini incelemeyelim istedim. Şimdi seksen sekizlik L Roman var, seksen yedilik var, seksen beşlik menajerler var. Artık F H U B'un işi bile çok zor. seksen sekiz L Roman'a göre seviyeyi göstermesi gerekecek. Bu da birazcık kötü oldu. Sadece bir menajer seksen sekiz, diğerleri seksen yedi. Şimdi biz oyuncunun seviyesine bakarken neye göre bakmış olacağız? Biz yeni eklenen futbolculara bakalım arkadaşlar. Yeni oyuncular dedik. İlk sırada Inzaghi'ler var. Hatta bu Inzaghi'lerin şimdilik şöyle bir hallerine baktığımız zaman yüz seviyeye çıkıyor. Tabii eFHUB'da şu an yanılma durumu da olabilir. Kısa sürede düzelteceğiz diyorlar. Ama diyelim ki böyle oldu. Ofansif farkındalığı, bitiriciliği çok iyi. Parayla satılan Inzaghi bu. Hız, hızlanma, şut gücü falan çok güzel. Hediye edilen Inzaghi'miz seviyesi doksan sekize kadar ulaşıyor. Maksimum hali, özellikleri de bu şekilde. Hızı seksen üç, hızlanması, ofansif farkındalığı, bitiriciliği çok iyi. Vurdun mu gol atabilecek yetenekte bir isim. Luis Figo var. Verimli kanat, sağ açık, Real Madrid kartı olarak eklendi. Nedved on numara boşluk kollayan oyuncu. Juventus takımıyla gelecek. otuz bir yaşındaki hali, birçok yerde oynayabilen etkili bir isim. Arsenal takımının paketi pazartesi geliyor. Martinelli var. Verimli kanat. Sol açık, sağ, sol kanatta yüksek haliyle oynuyor. Adams var Arsenal takımından stoper futbolcusu, bir doksan bir boyunda. Savunma özellikleri gayet güzel olacak. İlk hali bu şekilde. Boyu da iyi, bir doksan bir boyunda. Nesta'nın Lazio kartı var arkadaşlar. İlerleyen dönemlerde Lazio'lu Nesta gelecek, yok edici. Albert Ferrer'in Barcelona'lı güçlendirici kartı oyuna eklenen kartlardan birisi.
Sağ bekte de kullanabiliyoruz. Yüksekten pası maksimum haline düşündüğümüzde birazcık artacak ama falsosu düşük. Alexander Arnold önemli bir isim. Ortalarıyla çok etkilidir. Hücumcu bek Liverpool kartı yirmi bir yaşındaki haliyle gelecek. Barcelona'dan Patrick Kluivert, geriye gelen forvet bir seksen sekiz boyunda. Özellikleri ilk haliyle bu şekilde. Xabi Alonso var. Xabi Alonso da birçok takımda oynadı. Real Madrid kartı ilerleyen dönemlerde karşımızda olacak. Güçlendirici kartı, orkestra şefi, pasları, defansif özellikleri ilk haliyle güzel ama yavaş bir isim. Havertz var. Pazartesi günü gelecek arkadaşlar. Havertz Arsenal paketinde olacak. Geriye gelen forvet Santrafor. G F ofansif orta sahada en yüksek haliyle oynamakta. Roma takımından da şu an oynayan bazı futbolcuların epik kartları oyuna eklendi arkadaşlar. Geçtiğimiz dönemlerde Bayern Münih, Barcelona gibi takımların gelmişti paketleri. Milan takımı gibi. E, Arsenal'da pazartesi gelecek. Manchester United açıklanmıştı, sezonundayız. Kapağı falan Manchester United yapmıştı Konami. Getirmedi hala. İki hafta bitti. Arsenal geliyor. Bakalım sezon bitmeden Manchester United'ı da getirecekler mi? İlerleyen dönemlerde Roma'da gelecek. Hem de Roma turnuvası da gelecek. Efootball parası, eFootball puanı kazanabileceğiz. Sneijder'in bir kartı var. Real Madrid zamanından kartı. yirmi dört yaşındaki hali. Boşluk kollayan oyuncu. Oyun tarzına sahip. Maksimum hali görmek lazım. Önemli bir isim Sneijder. Kaleci Simon var. Arsenal takımının efsane kalecilerinden bir tanesi. Savunma kalecisi bir doksan üç boyunda. İlk haliyle bu şekilde. Bir başka kaleci Julio Cesar. Inter takımından bir seksen yedi boyunda. Santrafor Saviola Barcelona takımından fırsatçı golcü bir altmış sekiz boyunda. yirmi bir yaşındaki haliyle gelecek. G F'de de en yüksek haliyle oynamakta. Adriano var, güçlendirici kartı. Hiç gelmemişti. İlerleyen dönemlerde gelecek. Kurnaz oyun tarzına sahip. Ben fırsatçı golcüleri daha çok seven birisiyim. E, bakıldığı zaman da ilk haliyle özellikleri böyle. Şut gücü, fiziksel temas. Daha tabii bunlar bayağı bir artacak. Hız değeri fena değildir. Bitiriciliği ofansif farkında da o kadar da yüksek olmayacak gibi görünüyor. Roma takımından eklenen bir başka futbolcu da Cristante. Göbekte defansif orta sahada en yüksek haliyle oynayabilir. Ön libero oyun tarzına sahip. Roma'dan bir başka isim Pellegrini, orkestra şefi. Ofansif orta sahada ve göbekte en yüksek haliyle oynamakta. Abraham da Roma'dan eklenen bir başka epik. dört futbolcu ama bunların üçünü getiriyorlar arkadaşlar. Bir tanesini eliyorlar. Bakalım hangi futbolcu eleyecek Konami. Abraham potansiyelli bir isimdi ama o büyük patlamayı bir türlü gerçekleştiremedi. İstikrarlı böyle. Osimhen'in mesela yaptığını Abraham'da pek göremedik. Burada bir Japon epiğimiz var. Japon dedik ama evet doğrumuş. Japon seksen üç seviyeden başlıyor. Sev-, ilk seviyesi güzel. Maksimum seviyesi bayağı bir artacaktır. Rosicky'nin güçlendirici kartı Arsenal takımı formasıyla yaratıcı oyun kurucu. Solda da kendisini kullanabiliyoruz. Zico'nun bir kartı daha öne eklenmiş. Kashima Japonya takımından bir tanesine eklenmiş. Kaç yaşındaki hali? kırk yaşındaki hali. Bunu hediye etseler anca öyle olur. Yani paket açılımı değil de hediyeyle verilecek bir oyuncu. Tomiyasu'nun kartı pazartesi günü geliyor arkadaşlar ama bu sefer sol bek olarak geliyor. Daha önce sağ bek geldi, stoper geldi. Şimdi de sol bek. Efsane bir kart olacaktır. Önemli bir isim çünkü. Savunmanın her yerinde oynayabiliyor. E şimdi oyun planına değişiklikler de yapabiliyoruz. İstediğimiz her yerde kullanırız savunmada. Japon futbolcu Ono'nun da güçlendirici kartı oyuna eklenmiş. Yaratıcı oyun kurucu. Burada Milan'dan bir sağ bek futbolcumuz var. Otto, hücumcu bek. Sağ bekte en yüksek oynayabilmekte. Çok yüksek seviyeli, şimdi ilk seviyesiyle durmuyor ama bir on on beş seviye, hadi on seviye falan koysak üstlerine bazı özellikleri iyi olacaktır. Nakata var burada. yirmi yaşındaki haliyle gelecek. Shonan Bellmare takımı formalı. Sağda solda ortada kullanabiliriz. Milan'dan bir başka isim Santrafor Ganz var. Fırsatçı golcü. otuz yaşındaki haliyle, haliyle gelecek bu futbolcumuz. Tabi ne zaman geleceğini bilmiyoruz arkadaşlar. Gelecek diyoruz ama kimileri üç dört ay sonra bile gelebilir. Daha aylar önce eklenip gelmeyen futbolcular da var. Burada bir futbolcu daha bulunuyor. Çinlimiş dedim. Nereli acaba? Japon mu? Ama Çinli. Çinlilere özel filan da belki getirebilir Konami. Mesela burada da bir isim var. Bu da Çinli. Belki de ilerleyen dönemde Çinlilere hediye edebilirler ya da Çinlilerde görecek bir paket de olabilir. Ya da herkese de açabilirler ama çok etkileyici oyuncular olmayacaktır. Birçok oyunda olan isim güçlendiricili kartıyla eklendi arkadaşlar. Bunun yanı sıra Arsenal takımı oyuncuları eklendi. Pazartesi gelecek. Orada da hatta göstereyim arkadaşlar Arsenal'da olacak futbolcuları. Trossard mağazaya eklenecek. beş bin futbol puanına satılan bölüme de Trossard ekleyecekler. Jorginho var. Kaleci Raya var. Partey var. Stoper Gabriel. Sol bek Zinchenko. Defa, göbekte en yüksek haliyle de oynatabiliyoruz. Santrafor Nketiah. Sol açık Trossard'ı mağazaya ekleyecekler. Umarım maksimum seviyesiyle güzel özellikleri olur. Sol kanat Smith Rowe pakette yer alacak ve bir tane oyuncumuz kaldı. Kiwior da pakette olacak diğer Arsenal'lı futbolcu. üç tane de epik futbolcu olacak. Pazartesi günü gelecek. Pazartesi günü bir de Arsenal'la alakalı bir turnuva olacak arkadaşlar. Ondan dolayı biraz daha fazla hediyemiz olacak. Bugün oyuna eklenen güçlendirici epik kartlar da bunlar da aslında oyunda olan isimlerdi ama güçlendirici kartları yoktu ya da farklı takımlarda güçlendirici kartlarını gördük bazılarının. Bazıları ilk defa geliyor güçlendiriciyle. Mesela Adriano gibi birkaç tane de yeni isim var. Veyahut da Arsenal Roma'da forma giyen şu an aktif olan futbolcuların da epik kartları oyuna eklendi. Tüm bunlarla alakalı sizler de yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Hoşçakalın.